Bu hafta sizlerle Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dayız. Bu hafta sizlerle Sırbistan'ın başkenti Belgrad'dayız. Arkamda gördüğünüz anıt Prens Mihailova'nın anıtı. Kimdir bu Prens Mihailova? Tabii ki Sırbistan'da Osmanlı'nın egemenliğine son vermiş olan kişi kendisi. Bu sebeple Sırplar tarafından çok seviliyor ve bu arkamda olduğunuz noktada da anıtı bulunuyor. Bu anıt ailesinde Osmanlı'dan geri alınan şehirlerin isimleri yer alıyor. Bu heykel, bu Prens Mihailova'nın heykeli İtalyan heykeltıraş Enrico Pazzi tarafından 1882 yılında yapılıyor. Peki neden bu eliyle bir yönü işaret ediyor derseniz, Prens Mihailova Osmanlı ve Türklerin yeri Türkiye'dir, İstanbul'dur. Onları oraya geri göndermemiz gerekiyor diyerekten elini tam İstanbul yönüne çeviriyor. Burası Cumhuriyet Meydanı. Genelde insanların buluşma noktası. Burada çeşitli kafeler var. Arkamda görmüş olduğunuz gibi. Ve hemen arkasında ise heykelin hemen arkasında ise Ulusal Sırbistan Ulusal Müzesi var. Eski Yugoslavya'dan kalan eşyalar sıralanıyor. Diğer tarafında ise Ulusal Tiyatro binası var.
Hafta Sırbistan'dayız. Bugün bizim için biraz yorucu geçti. Bu sefer değişik bir şey yaptık. Otel yerine Airbnb'den ev kiraladık. Ve şu an otelimiz çok yakın. Aa, otelimiz diyorum yine, ev olacaktı. Evet, evimizden merkeze doğru yürüdüğümüzde şu an Knez Mihailova Caddesi'ne doğru yürüyoruz. Bugün ilk günümüz biraz buraları keşfetmekle geçecek. Knez Mihailova Caddesi'ndeyiz şu an. Bu cadde adını Prens 3. Mihailova'dan alıyor. Bu caddenin bir tarafı Kale Meydan'a bağlanıyor. Diğer tarafı ise Teraziye Caddesi'ne çıkıyor. Bu caddede genelde alışveriş yerleri, lokantalar, kafeler bulunuyor. Genelde insanlar burada boş zamanlarını geçiriyorlar. Dobar dan.
Dobar dan.
Turkey YouTube channel.
Okay, thank you very much.
<laughs> Bye, dobar dan.
Bye, thank you.
Böyle bir dondurmacıya geldik. Burada kendiniz seçiyorsunuz. Burası çok ünlü bir dondurmacı. Aa, jelibonlar var, meyveler var. Burası da Knez Mihailova Caddesi'nde böyle çok meşhur.
Belgrad Kalesi Sava ve Tuna nehirlerinin arasında kalan kısımda yer alıyor. Milattan önce 279 yılında Kral Justinianus tarafından inşa ettiriliyor. Şu an buradaki devlet tarafından kültürel mirasları koruma varlıkları fonundan korunuyor. Ve şu anda da yılda 2 milyon yerli ve yabancı turistle bir rekoru elinde bulunduruyor. Gördüğünüz gibi şu an yerli ve yabancı birçok turist burayı görmeye geliyor.
Belgrad Kalesi'ni gezdikten sonra, içerisindeki askeri müzeyi de gezdikten sonra şöyle bir mola vermek istedik. Şu an gördüğünüz gibi içerisinde böyle nehre karşı bir şey var, bir kafeterya var. Şöyle ben bir cappuccino aldım, bir tane su aldım. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. O da bir şeyler alacak. Çok güzel bu manzaraya karşı oturup dinlenip kahvenizi içebilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz Victor heykeli. Yani Sırbistan'ın Osmanlı ve Avusturya Macaristan'a karşı vermiş olduğu mücadelenin sonunda kazandığı zaferi simgeliyor. Bu anıtta gördüğünüz gibi Victor'un sol elindeki güvercin barışı, sağ elindeki kılıç ise savaşı temsil ediyor. Bu eser Ivan Metrovic'in imza eserlerinden birisi olarak adlandırılıyor. Rapunzel topla saçlarını in o kuleden <laughs> aşağıya diyerek şu an kulenin olduğu noktadayız. Şöyle gördüğünüz gibi kalenin savunmasında önemli bir müdafaa hattı kurulmuş gördüğünüz gibi. Burası askeri müzesi. 1800'lü yıllarda kurulmuş. Çekiyor mu bak?
Şu an bir sanat galerisine geldik. Evet, Knez Mihailova Caddesi'ndeyiz. Kıyaslayacak olursam Bosna Hersek'teki, Saraybosna'daki Ferhadiye Caddesi'nden çok daha büyük, çok daha geniş sokakları olan. Tabii burası Sırbistan, biraz böyle Rusya'nın, Sovyetlerin etkisinde kaldığı için daha geniş caddeleri görmemiz. Şu an konsept bir bardayız. Burasının adı Riddle Bar. Burada hiçbir şekilde menü yok. Tamamen sizin sevdiğiniz şeyleri gördüğünüz gibi şov var. Oh my God. Oh, Oh, showtime. Gördüğünüz gibi garson geliyor. Ona neler sevdiğinizi anlatıyorsunuz. İşte hangi tatlardan hoşlanıyorsunuz. O da kafasında size göre bir reçete hazırlıyor. Tamamen butik, size özel bir içecek. Ama gelmeden önce, içeceğiniz gelmeden önce böyle birer bardak sadece su veriyorlar. Bu da gırtlağınızı temizlemeniz ve tadı daha iyi algılayabilmeniz için gastronomik açıdan. Bence gerçekten güzel, denemeye değer. Bakalım ben Long Island benzeriyle aslında diğer uçta sharp, biraz daha keskin konyak seviyorum. Öyle bir şey istedim. Arkadaşım da <laughs>
Sweet sir.
Sweet Sir, gin benzeri bir şeyler söyledi. Bakalım neler gelecek, birazdan size aktaracağım.